Bu sayı neredeyse bütün Beydağları Sahil Milli Parkı'nda bulunan endemik bitki türü kadar. Buna rağmen Tunç Dağı ve çevresinde hiçbir koruma kararı yok. Burası ne sit alanı ne de milli park statüsünde. Bu sebepten ocaklara karşı verilen hukuki mücadele de oldukça zor yürütülüyor. Şimdi artık Tunç Dağı'nın zirvesine doğru yürüyüşümüze başlayabiliriz. Bu dağa eğer kış aylarında tırmanmak isterseniz yürüyüşe daha aşağıdaki Feslikan Yaylası'ndan başlamak zorundasınız. Kışın yollar kapalı olacağından kar çukuruna araçla gelmeniz mümkün olmayacak. Ayrıca yanınıza krampon ve kazmanızı da almayı unutmayın. Çünkü bu dik yamaç bütünüyle buzlanmış oluyor. Yazın ise 1-2 saatlik bir yürüyüşle zirveye ulaşabilirsiniz. Evet, 1-2 saatlik bir yürüyüş de olsa sonlara doğru kamp yüküyle biraz zorlanabiliyor insan. 1,5 saattir yoldayız. Geldik sayılır. Şu yan taraf zirve. Bugün bu aşağıdaki düzlükte kamp atacağız. Zirveye geldik.
Biraz soğuk bir geceydi. Şu an Antalya'yı gören en yüksek dağın zirvesindeyiz. Burası 2649 metre. Buradan şehrin etrafındaki dağların taş ocakları yüzünden nasıl talan olduğunu çok net bir şekilde görebilirsiniz. 10-15 yıl önce bunların hiçbirisi yoktu. Ama artık biraz daha doğuya gidelim. Eskiden Beydağları Sahil Milli Parkı içinde olan ama 89 yılında çıkarılan Bakanlar Kurulu kararıyla bu statüyü kaybetmiş olan şu karşıdaki tepelere.